Ya beyler bu rezillik bir de kayıt altına alınıyor ya. <laughs> Bu rezillik bir de kayıt altına alınıyor ya. Aha Eren gel. Alo.
Eren gel zaten.
Eren gel.
Burada sokaklar fazlaca dar kovalar memurlar. Abi Mandolinas'ın yayınına girdim az önce. Biz burada sohbet ediyoruz. Adamlar ses bile çıkarmıyorlar. Ulan çünkü biz oyun oynayamıyoruz.
<laughs>
Biz de oynayabilsek biz de sohbet etmeyiz. Full focus oynarız.
C S gelsinler söyle.
Yusu cusu gelsin.
<laughs>
<laughs> Şaka, şimdi bir de gelip onda yenmeyin baba, dur.
Lan kim yenebilir biz C S'de ya?
Yok bizim C S daha kalın olabilir ya. Taha var.
Geç şey ya.
Taha var, Bora var, Gogo var.
Burada sokaklar fazlaca dar kovalar memur.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Bizim ekip C S'si bir de veteran kadro var bizim.
Heh.
Bir tane.
Gogo bizim en güçlü olduğumuz kadro oyun ne biliyor musun aslında?
Ha?
Risk amına koyayım.
Ya ne riski hocam? Sen ne anlatıyorsun ya?
Lan feci. Benim riskte losum yok.
Lan ne riski, manyak mısın sen ya?
Lan losum yok, losum.
Başladık başladık.
Age of da olabilir.
Yo yo olmadığını biliyorum, siktiler onu.
Mitoloji de fena.
<laughs> Bak bizim bir C S ekip kadrosu var. Ben, Teddy, Cibo, Taha, Teddy,
Zeyno, Peniak.
Zeyno Peniak, Maskar. Bir de bizim veteran kadro var. Bora, Duhan, ondan sonra şey, Jabba, ondan sonra Atakan var.
<laughs> Şey Jabba. <laughs> Kaan abi.
Kaan abi. Taha gene aynı orada da.
Ben de oradayım aynı zamanda bu arada.
Ben orada değilim. Ben yeni nesil Z kuşağıyım ben.
Toa'dan değilsin çünkü sen. Lan salak, bu Toa tayfa.
Lan ben Toğa'danım, nasıl değilim amına? Orada büyüdüm ya ben, nasıl yani?
Değilsin amına koyayım ya. Seni biz yanımıza alıyorduk.
Veteran P U B G tayfa.
Beyler bana katıl.
Toğa'nın çocuğuyum o. Ben Teddy, ben Ahmet'e katıldım.
Roza atlayalım mı? Ahmet pişman olma. Bir kere de Roza atlayalım lan. Ne olabilir ki?
Abi seni dinledik pişman olduk.
Fight mı atalım?
Bak adam bize gene bak sekize girelim de petek gelsin lan.
Aa doğru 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 doğru. Ahmet ilk sekize
Dinle şu adamı.
Doğru, deneyelim en azından yani.
gireceğiz. Doğru. Yo yo Ahmet sendeyiz feci.
Ahmet sen şurayı bize en iyi puan aldırsana dayı.
Ben sana girdim. En iyi puan aldırsana bana.
Şu an sekize girersek geliyor mu? Alo.
Geliyor geliyor geliyor.
Büyük ihtimalle gelir. İlk sekize girebiliriz şu an. Kaçıncıyız şu an totalde?
Daha puanlar açıklanmadı ya. Üçüncü maç girmemişler bile. Üçüncü maçı girmemişler yani.
Abi bir şey söyleyeyim. Sandıkların başından ayrılmayın. Öyle söyleyeyim. Üzerimize oynanan bir oyun var moderatör tarafı.
Ferry Pier'e atlasak mı ya? Ferry Pier'e atlayıp fight.
Ahmet Ahmet geçti gitti. Heh.
Ferry Pier'e atlayalım ya.
Feripiyer'e gideriz ya.
Ripier nere lan?
Şura.
Orası dört numara. Gelen var mı? Yok galiba ya.
Galiba oraya ilk defa gidiyorum boy.
Feripiyer'e kimse gelmez. Erangel'de öyle bir yer olduğunu bilmiyorlardır bunlar.
Benim benim main'im burasıydı biliyor musunuz mu?
Abi herkes şu an bunu duyduğu saati yazsın ve aynı olanlar tanışsın.
Turnuvalarda.
Herkes plakasını yazsın, aynı olanlar tanışsın hocam.
Tamam ben başlıyorum yirmi bir A D F.
Benim on dokuz.
Gelen var mı?
Bakıyorum.
Ahmet ben senden artık ayrılıyorum.
yirmi iki elli bir şu an.
Kim geliyor?
Var.
Oo, bir grup
Birileri geldi. Hey hey.
Var var önümüzde bir grup
geldi.
Aa, gelenler var.
var.
Döndüm.
Bir takım var.
Döndüm.
Grup geldi.
Ya da dönmeyeyim ya.
Yo onlar arabaya gidiyor, arabaya gidiyor, arabaya
Buraya mı
Beyler
gidiyor.
iniyorlar lan?
gelin yeriz onları.
Bunlar fightlayacak bizde, biliyor musunuz?
Gel lan gel.
En sola gelsenize.
Yo oğlum üçü de üçü de arabaya iniyor lan.
Yok tam bize gelecekler onlar büyük ihtimal.
Bunlar şeye indi, şuraya indi.
Onlar bizde fightlar bu arada.
Beyler bir şey diyeceğim. Yeriz onları, yeriz.
Birisi arabaya, ikisi arabaya indi.
Yo adam loot bile almadı oğlum, direkt arabaya gidiyorlar.
Üçüncüsü de arabaya koşuyor.
Diğeri de arabayla geliyor, biri de motor ya da.
Devam ediyorlar mı? Arabaları alıp devam ettiler.
Hiç sıkıntı yok kanka. Onların arabası var bizim.
Bize araba bırakmayacaklar ya. Neyse önemli değil.
Tamam safe yakın.
Arabayı
Abi safe dibimizde.
Koşarız ki.
buluruz ya.
Gogo benim!
Safe. Tamam safe dibimizde. Geç.
Turko Görko çık evimden.
Kanka.
Çık evimden. Ben ben oyundan çıkıyorum şu an.
Ya kanka niye çıkıyorum? Adamlar geliyor.
Ben şu an çıkıyorum oyundan.
Kanka.
Evimden.
Bir dakika. Durmuş olma
Bahçemden defol.
Ses duyalım kanka bir dakika.
ihtimalleri var bu arada. Durmuş olma ihtimalleri var en ucu.
Kanka trollüyor ya.
Kanka benim evim.
Ben bu beyaz eve gireceğim. Gelen olsa vuracağım.
Tamam Ahmet'im.
Gelen olmazsa Ahmet A F K mı bırakma işi bırak.
Bakacağım kanka.
Dedi sekiz x markladım.
Tamam kanka.
Oğlum ferfeci bir şeye dönüştü lan benim.
Yanına da yanına da kar markladım. Karın, yan, karın yanında aynı evde.
Aa, tamam atayım bu silahı artık.
Tamam.
Riskte sana izin veriyorlar diye kazanıyorsun. Bey arak. Ben o riski herkesle oynadım amına koyayım. Hepsi mi izin veriyor? Bak beni çıldırtma.
Merak.
Abi dört x istiyor mu? Markladım.
Daha sniper'ım yokken almam.
Diyorum abisi. Kar var.
Alırım.
Ne alırsın?
Arada alırım. Şeyde dört x'i de alırım.
Oo ne diyor ne diyor ne diyor ne diyor?
Lan hayır hayır kar doksan.
Woo!
<laughs> Geliyorum almaya ver.
Aldılar galiba ya.
Benim.
Ölürsem de N T.
Kanka arka tarafta ileride.
Ne yapıyorsun sen? Ahmet.
Yani loot atıyorum.
Bak burada.
Ölürsem N T.
Tamam.
N T Ahmet'im N T. Teddy nerede?
Kanka burada deyip işaretledim ya ya.
Ha.
Tamam, salmışlar buraya gitmişler.
Ne onlar uzadı.
Primorsk'a gittiler galiba. Primorsk.
Onlar evet Primorsk'a gitti galiba.
Fightlamak istemediler. Elemenin son maçı ya.
Aa Deagle var, oynar mısın Cibo?
Ha?
Deagle oynar mısın Deagle?
Aa bak Petek tamam.
Fightlasalar da işime gelirdi biliyor musun?
Beyler ilk sekize girersek Petek geliyor. Ciddi oynayın. Deagle oynamam kanka, salak saçma konuşma.
Tamam tamam tamam.
Aa, taktiksel paket buldum, bu ne?
Oğlum büyük gemi yanaştı. Ahmet buna biniliyor mu?
Taktiksel paket çöp kanka, hiç gerek yok.
Siren... Ahmet büyük gemi yanaştı. Siren çalıyor. Buna biniliyor mu?
Biniliyor ama binme. O seni
Neden?
Loot var mıdır onda?
şeye götürüyor, militariye götürüyor.
Loot var mı?
Tam loot ya. Of yelek üç.
Hayır.
Nasıl yani?
Loot yok mu gemide?
Var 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 da hareket ediyor.
Yalan söylediğine yemin edebilirim.
Tamam oğlum lootlayayım, atlar geri yüzerim ben.
He aynen öyle.
Hayır ya <laughs> denemeyin oğlum, manyak mısınız? Bırak.
Ya yap yap ya, inanma bunlara.
Ya ya Dedi. Bunlar bizim loot sahibi olmamızı
Dedi sana bir söverim.
Ya istemiyorlar, istemiyorlar.
istemiyorlar.
Abi yok, sen Petek'in gelmesini istemiyorsun belli ki o zaman.
Dur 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 gitme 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 gitme.
Ananı satayım. E gitsin gitsin atlarsın, ne olacak ya? Yelek üç var Cibo, atla gel.
Senin aklına giriyor Cibo, bu haberin olsun ha.
Cibo yelek üçle kaskı giy iç içe.
Gelmesin diye uğraşıyor bak.
Evet, Petek gelmesin diye uğraşıyor, farkında
Petek gelmesin diye
Lan petek gelsin diye
bile değilsin.
uğraşıyor.
uğraşıyorum.
Niye gemiye gidiyorsun oğlum o zaman?
Ben adama yardım ettim gidip loot'u iyi olsun herkesi vursun. Ahmet inşallah maç boyunca U M P oynarsın.
Ha, avugum var kanka.
Ben de M dört mini şey buldum M K.
Beril var.
Lazım bana ya.
Mermi arttırıcı lazım ya.
Mini gören marklayabilir mi?
Bana dört x, altı x, sekiz x bir şey lazım. O hala duruyor mu markının?
sekiz markladım kanka.
Ya daha küçük olsa daha güzel olur da.
Uzatılmış var burada, Gogo alabilirsin.
Ben acaba M yirmi dörde mi geçsem D M R yerine ya? dört maç D M R oynadım, hiçbir şey yapamadım.
Böyle A U K mu oynadık ya?
Gogo aynı evde mi?
Hiçbir şey yok burada ya.
Kanka nerede ki marka?
Beyler lootumuz çok kötü, farkında mısınız?
Hatırlamıyorum. Evet evet o evde.
Mecburen.
O cümle geldi.
Araba, arabamız da yok yani. Kötü olan da arabaları aldılar.
Yelek üç işaretledim ha Cibo sana. Turuncu markta yelek üç var.
Tam burada
Onu bizden biri alsın.
Ben alayım.
Cibo gitmiş, onu birisi alsın evet.
Ben alayım. Turuncu markta mı?
Aha.
Kim?
Fark etmiyor ben sen.
Kod Marco birini indirdi.
Tamam, onlar ölsün ya.
Böyle biz de birini indiririz Kod Marco.
Oğlum niye öyle bir şey değil mi? <laughs>
Öyle.
Ya önümüzdeki takımlar, yakın takımlar hepsi.
Ben şaka yapıyoruz ama demiş.
Şaka lan.
Kod markalar nasıl yakın? ikide üçtedir onlar ama.
Tamam işte onlar farmlasın lobiyi. Bizim önümüzü açsınlar.
He doğru.
Aynen öyle Ahmet'im.
Doğru söylüyorsun.
Kill alsınlar, önümüze geçsinler.
Mantıklı konuştun. Hayır oğlum, onlar farmlasın, bizim arkadakileri vursun.
Onlar zaten bizim önümüzdeler.
Burada sokaklar.
Zaten önümüzdeler yani. İki, ikinci falan adamlar
Olabilir.
Oğlum adamlar Zantares'in arkadaşı diyorum
farmlasınlar.
Aa!
beyler ya.
Düşman gördüm, hareketlilik gördüm orada.
Kanka trollüyor.
Tamam orayı sallalım. Bu tarafta araba varsa arabaları
Terste ya.
Dur dur dur, ses ol ses ol.
kovalayalım.
Ha Ahmet'miş tamam.
Hayır, oraya bize gelecek, onu demek istiyorum.
Ha, onlar bence böyle gider kanka. Sana bile yaklaşmazlar yani.
Sal abi onları, sal sal, biz de gidelim.
Tam işaretim gibi gider onlar.
Ahmet peşindeyim.
Bu alanın map'in ortasına kadar kapanır beyler, ben size söyleyeyim.
Evet evet. O yüzden yer almamız lazım.
Ben yer almamız lazım cümlesini her duyduğumda öldüğümüzü fark ettim şu an.
Harita yani kötü kalıyoruz, o yüzden ölüyoruz zaten.
O zaman yer almamız lazım.
Sen o zaman anladım ben, Petek gelsin istemiyorsun.
O petek petek o petek petek.
O Petek Petek.
Koşuyorum ya, yapacak bir şey yok, araba yok. Orayı lootlayacağım ayaküstü.
Nereye geldim lan?
Orayı lootlamış biri.
Sen çok arkadasın abi, bak şu koş bize.
Avgun mermisi yok oğlum burada. Kas yelek duruyor ama avgun mermisi yok.
Çocuk ayaküstü
Ne alaka oğlum?
Ben oyunu bitir ben oyunu bitirecek hamleler yapıyorum.
uğramıştır oraya.
Sen ne anlatıyorsun?
Sen bize bayağı uzaksın. Gene ayrı kalacaksın. Öleceksin şimdi. İzleyeceksin sonra.
Ben ne zaman senden ayrı kaldım?
<laughs>
Lootlanmış beyler. Teddy dikkat et, burada lootlanmış. Görmüyorum bir şey.
Kanka o arkadan gelen bir motor sesi vardı ya, o üçlünün arkadaşı bir şeyler alıp çıkmıştır belki.
Evet, burayı lootladı büyük ihtimal o.
O taraftan geldi çünkü.
Motoru da aldılar. Araç kalmamış oğlum. İleride, ileri yürüyeceğiz yani o zaman dümdüz.
Tamam ya, alan neyse gidelim.
Gelsenize koşalım ya.
Yol uzun. Yolumuz uzun.
Bayağı uzun hem de. Bayağı uzun.
Heyecanımız yüksek.
Ahmet burada çatıda lan.
Görkem.
Yo içeride Ahmet.
Teddy sen neredesin?
Ben de öldüm
Oha
Bana da sıkıyorlar.
beyler.
pusmuşlar.
Ben de öleceğim.
Ya amına koyayım.
Ya hayır ya.
Bir can var beyler. Yani öldüm yani, yapacak bir şey yok.
Oğlum pusmuşlar kanka.
Ya hayır ya.
Öyle avel gibi koşarsanız kanka.
Sırf petek gelmesin diye Teddy bile bile öldü.
Adamlar
Lan vallahi bir şey yapmadım, pusmuşlar ya.
Kanka salabilirsin Cibo. Böyle yürüyebilirsin, çıkabilirsiniz.
Kanka sen öldün ya, sen sus.
Gogo sen de sal. Sen de sal Gogo.
Neyi salayım ya?
Arka, arkaya gideceğin yöre smoke at kanka. Tepeye doğru. Arkana tepene at.
Bana mı diyorsun? Yok smoke.
Evet evet tep. Tamam koş o zaman, yapacak bir şey yok. Yoksa öldürecek yani. Yine ölebilirsin de. Tamam koş kanka, koş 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 koş.
Attığı spreye bak amına.
Dümdüz koş. Aranızda mesafe var zaten.
Brrrr. Beyler tamam ya, ben I'm fighting for love amına koyayım.
Ne kadar e, cam malzemen var?
Aşk için savaşacağım chat,
Var mı?
Tam
yapacak bir şey yok.
Ya flanklemiş flanklemiş.
koşmuş bile. Arabayla gelmiş büyük ihtimal.
Aa.
Tamam Cibo, Cibo sendeyiz ya. Kaç kanka?
Oh.
Yani elimden ne geliyorsa aşk için.
G G.
Aşk için ölmeli aşk o zaman aşk.
Yok abi G G G G kapat oyna.
G G G G.
Kapat, kapatma, ben bizi ilk sekize sokacağım.
Ben izliyorum seni.
Gene oldu.
Ahmet biz şu an kaçıncıyız?
Gene ilk ölene baktın mı Cibo sen?
Bakmam lazım. Bakalım.
Ha?
Kanka ne yapayım ne yapayım ya.
Güncellendiyse.
Ahmet oraya girdi, ben oraya girdim. Şimdi benim şansıma patladı, ne yapayım?
Ben sizin kartınızı alıp kaldıramıyor muyum?
Yapabilirsin.
Yapayım mı Ahmet?
Yani zor. Çok zor yapman.
Ben bütün lootumu yere dizdim armasınlar diye. Adım attığım yere bir şey item bıraktım.
Full full yatman lazım kanka. Full. Bur buralarda yatman lazım.
Deniyak sen ölmemişsin. Hareket ediyorsun.
Öldü mü? Hareket ediyorsan benim kartımı aldılar kanka, canlandırmasınlar diye özellikle.
Eee, e seni görüyorum adamı.
Takip et, konumu, konumu ifşalamış.
E tamam o zaman kaçayım ondan uzağa.
Bir kaçıyor.
Nerede şu an? Nerede görüyorsun?
Ne demek nerede görüyorsun? Haritada görüyorum.
Aynı yerde.
Bende gözükmüyor.
Tüh.
Görüyorsun Ahmet, zoom at.
Ha gördüm gördüm tamam. Kanka bilerek almış biliyor musun kartımı? Şey bir, bir, bir ben varım ya
Seni arıyor, seni arıyor.
Sus!
orada. Bence bunlarla fayda atmayın.
Lan sus! Arabayı duyayım.
Onlar onlar.
İşlerini bitirmeye geldiler.
Ahmet'in çipi aldı gidiyor kanka. Benim, benim, benim çipi alsana Allah'ını seversen, orada benim çip.
Kanka koptum amına koyayım.
Benim çip sabit.
Gogo seni çipi de almaya gidiyor.
Ya Teddy ben gitmem oraya ya. Var birileri.
Aa ya adam benim çipi de alıyor lan.
Oğlum sizi canlandırsa ya.
Tamam.
Yapar mı acaba öyle bir iyilik?
Ya yapamaz.
Niye yapamasın?
O canlandıramıyor çünkü.
Ha. Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek.
Oğlum sadece benim çipi aldı eleman.
Neyi açtım ama? Dur ya. Ben enerji basayım.
Kanka alan suda bitecek.
Cibo bunlar militariye doğru gidiyor.
Ne kışar.
Militeriden gidiyor hepsi galiba.
Hacı.
Eyvah.
Ha,
Eyvah.
Araba geliyor lan.
Eyvah.
Tara tara.
Düt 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 düt.
Eyvah!
Ah lan.
Ege güzel turnuvaydı abi.
Ahmet Allah seni kahretsin Ahmet.
Bir daha olmayalım buralarda.